Gelişme var bu konferansta. Nedir bu önemli gelişme? Selahattin Demirtaş ve Selçuk Mızraklı'nın konferansa yolladığı mesajlar. Yerel seçime giderken Demirtaş'tan acaba ne diyecek diye beklentiler vardı. İlk sözler, ilk sesler Kürt sorunuyla ilgili geldi. Zübeyde, bugün orada neler oldu? Mesajlarda bize nasıl önemli manşetlerle manşetler verildi?
Ee, Hasan Basri, aslında konferansın detaylarına geçmeden önce manşetinden bahsedelim. Bugün konferansın manşeti aslında Mızraklı ve Demirtaş'ın Edirne e, kapalı cezaevinden göndermiş olduğu mesaj diyebiliriz. Mesajın özeti şuydu: Barış'ın muhatabı olarak Erdoğan gösterildi. Evet, e, konferansa iletilen e, Selçuk Mızraklı ve Selahattin Demirtaş imzasıyla gönderilen mesajda Barış'ın adresi olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan gösterildi. Aslında bu çok e, büyük bir sürpriz değil. Özellikle Kürt hareketini takip eden e, izleyicilerimiz açısından büyük bir sürpriz değil. Şöyle kısaca,
Zübeyde, yanlış hatırlamıyorsam özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun mecliste DEM Partili yetkililerle görüştüğünde Kürt sorunun çözüm adresi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi gösterilmişti. Ama Selahattin Demirtaş bundan başka bir şey düşünüyor anladığım kadarıyla.
e, şöyle e, özetleyeyim, ben peyderpey geleceğim e, mesajın bütün detaylarına. E, biraz önce sürpriz olmadığını söyledim aslında Demirtaş'ın çözümün adresi olarak, barışın adresi olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı göstermesi. Çünkü biliyorsunuz iki bin on beşten bu yana Leyla Zana suskundu ve bugüne kadar konuşmamıştı. Yaklaşık bir ay önce bir gazeteye vermiş olduğu bir röportaj vardı ve röportajda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir çağrı yaparak şunu söylemişti: çözüm sürecini dondurucudan çıkarın ve gerek, gerekeni yapın demişti. Hemen sonrasında yine K R T ekranlarında Ahmet Türk, Ahmet Türk şu anda Mardin Büyükşehir Belediye Eş Başkan adayı ama Kürt siyaseti içerisinde önemli bir isim ve e, Ahmet Türk de benzer şeyler söylemişti. Ahmet Türk ne demişti? Şöyle notlarıma bakıyorum. Kürt sorununu çözerse Erdoğan çözer çünkü Erdoğan lider demişti. Hemen sonrasında Demirtaş'ın yine benzer bir e, çıkışı olmuştu. Şöyle demişti Demirtaş: AK Parti ve DEM Parti arasında bir görüşme yoksa bu büyük bir eksikliktir demişti. Ve aslında burada da AK Parti işaret etmişti. Bugünkü gelen mesajın detaylarına bak bakarsak e, mesajın e, mesajda barışın muhatabı olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan gösteriliyor. Şöyle biraz e, detaylandırayım. E, Mektupta yazanı, gelen mesajda yazanı o kısmı olduğu gibi aktarmak istiyorum sizlere. Kürt sorununun çözümü resmi olarak bir masa etrafında konuşulacaksa, ki bizce konuşulmalıdır, masada Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil, temsilen hükümet olmak zorundadır.
Hükümeti bugün itibariyle Sayın Erdoğan şahsında temsil edildiğine göre, hükümet bugün Sayın Erdoğan şahsında temsil edildiğine göre bu işin birinci muhatabı Sayın Erdoğan'dır. E, bugünkü konferansa gelen mesaj aynen bu şekildeyse, bu şekildeydi. Dilerseniz tekrar edelim. Kürt sorunun çözümü resmi olarak bir masa etrafında konuşulacaksa ki bizce e, gecikmeden bir an önce konuşulmalı. Masada Türkiye Cumhuriyeti'ni temsilen hükümet olmak zorundadır. Hükümet bugün itibariyle Sayın Erdoğan şahsında temsil edildiğine göre bu işin birinci muhatabı Sayın Erdoğan'dır e, diyor gelen mesajda.
Peki konferansın genel havasından bahsetmek gerekirse?
E, ve aslında konferans büyük bir beklentiyle başlamıştı. Bunu söyleyebiliriz. Bizler de o beklentiyle buraya geldik. Çünkü bugün konferansa Leyla Zana'nın katılması bekleniyordu. En azından programda bu vardı. Bunun dışında AK Parti, C H P ve DEM Parti temsilcilerinin olacağı da söylenmişti. E, Sezgin Tanrıkulu olacaktı, Ayşegül Doğan olacaktı ve Galip Ensarioğlu AK Parti temsilen bugün bu konferansta konuşup aslında Kürt sorunun çözümüne yönelik neler olabilir e, durumunu tartışacaklardı. Fakat biz e, sabah saatlerinde geldiğimizde siyasetçilerin bulunduğu bölümün iptal edildiğini öğrendik ve hemen sonrasında da Leyla Zana konferansa bir mesaj gönderdi. Yoğunluğunu gerekçe göstererek konferansa katılmadı. Tabii biz bunun nedenini gazeteciler olarak merak ettik. Bizim bu konferansı takip etmemizdeki en önemli nedenlerden biri aslında üç partinin barış zirvesi denmişti bu konferans için ve üç partinin siyasi temsilcilerin burada olup bu sorunla ilgili fikirlerini beyan etmesi önemliydi. Olmadı. Peki neden olmadı sorusunu sorduğumuzda ben öncelikle Sezgin Tanrıkulu'nu aradım. Neden bugün burada değilsiniz diye sordum. Ee, bu konu benimle alakalı değil, konferansı düzenleyen İ H D'ye sorun dedi. İ H D yetkililerine sorduğum zaman ise şu cevabı aldım. Bütün siyasi partileri e, çağırdık fakat yerel seçimler nedeniyle katılım çok az olduğu için bizler de siyasi partilerin bulunduğu bölümü kaldırdık dediler. Sonrasında Galip Ensarioğlu ile görüştüm ben. Neden e, bu burada değilsiniz, bu konferansta adınız geçmişti. İ H D böyle diyor. E, Galip Ensarioğlu çok net bir şekilde şunu söyledi. Siyaset, siyasetçilerin bölümünün kaldırılmasının nedeni benim dedi. Ben de tabii ki şaşırdım çünkü bize bildirilen farklı bir şeydi. Nedir, neden sizsiniz dedim. Ee, tabii isim vermedi ama biz gazeteci olarak tahmin edebiliyoruz. Benimle aynı fotoğrafa girmek istemedikleri için benim orada duyduğumu öğrendiklerinde konferansa gelmek istemediklerini beyan ettiler dedi. Burada muhtemelen DEM Parti işaret ediyor Sayın Ensarioğlu ve biraz da aslında öfkeliydi. Bir masa altı, bir, bir masa etrafında oturup konuşamıyor iken çözümden ve barıştan nasıl söz ederler diye de sitem etti. Bizler de bunu izleyicilerimize aktarmış olalım burada.
Bunu söyleyen de AK Parti tarafı, doğru mu? Tekrar edelim.
Evet.
Peki.
Evet, yani Galip Ensarioğlu.
Eklemek istediğin <clears throat> eklemek istediğin bir şey var mı Zübeyde?
Ee, aslında biraz e, dilerseniz bugün e, kameraman arkadaşımla birlikte Diyarbakır sokaklarındaydık, röportajlar yaptık. K R T ekranlarında izleyicilerimizle buluşacaktır, buluşacaktır ama biraz Diyarbakır'ın nabzını aktardıktan sonra müsaadenizi isteyeceğim. Sizler de tabii ki e, konuşacaksınız.
Peki.
E, Diyarbakırlar bir kere DEM Parti'nin kendi adaylarıyla seçime girmesinden çok memnunlar. Çünkü şu güne kadar yapılan ittifaklar sonucunda bir parti olup olmadığını, bir adayımız olup olmadığının farkında bile değildik. Ama partimiz kendi adayıyla seçime girdiği için çok mutluyuz dediler. Tabandan gelen bir diğer talep ise barış talebi. Sokakta konuştuğumuz herkes tekrar bir çözüm sürecinin başlamasını, başlamasından yana olduğunu, taraftar olduğunu iletiyor ve buradan da şunu çıkartıyoruz aslında. Biliyorsunuz DEM Parti'nin kendi adaylarıyla seçime girmesini biz şöyle yorumlamıştık. Yapmış oldukları halk toplantılarında ki oylarında da düşüş yaşanmıştı biliyorsunuz. E, tabanın kendi başınıza adaylarınızla seçime girin çağrısıydı. Buradaki barış talebini, tabandan gelen barış isteğini ve çözüm süreci isteğini görünce de aslında DEM Parti'nin son dönemde özellikle bir çözüm sürecine gidilmesi için ortaya koyduğu çabayı bugün Diyarbakır'da sivil toplum kuruluşlarının bu yönde yapmış oldukları toplantıları, bugünkü konferansın da tabanın sesine kulak vermek olduğunu e, söyleyebiliriz. Son olarak da Diyarbakır'da neredeyse istisnasız bugün mikrofon uzattığımız herkese oyunuzu kime veriyorsunuz diye, e, oyunuzu e, kime vereceksiniz diye sorduğumuzda kendimize vereceğiz cevabını aldık. E, e, Diyarbakır'daki genel hava buydu.
Peki, çok teşekkür ediyorum Zübeyde. Çok sağ olasın.
İyi yayınlar.
Teşekkürler K R T T V editörü Zübeyde.